Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte tenis şeyi yapacağız. Şimdi kuralım.
Son oturun.
Hadi başlıyorum.
Hayır. Tamam.
Heh, oldu arkadaşlar. İçerideydi. Burası daha şey olduğu için, geniş olduğu için böyle yaptım.
Ne yaptın? Ne çekiyorsun?
Video YouTube'a yollayacağım. Arkadaşlar, burada da Ömer var.
Ben toz.
Tanıyorsunuzdur.
PlayStation.
PlayStation videosunda.
PS.
Onu bulamadık.
Hep bizde şey vardı.
Ben de hocam. Hayır oğlum, şeyden dolayı, şu şeyden dolayı.
Şu arayı kapatın be.
Aradan dolayı. Yoksa bir şey yoktu.
Birazdan da ben oynayacağım.
Sen en sonsun Rüzgar.
Yo, ben onlardan sonrayım.
Hayır, Ömer 2, ben 3. Sen 4'e kalıyorsun.
Oğlum bu masadan ne işi var burada?
O bende.
İnsanız. Nereden çıkartıyorsunuz ya?
Biz yap.
İçeride birinci topumuz kaçınca bize yedeğe aldık.
Şimdi Ömer'le Erdem yapıyor.
Mehmet Eren.
Yok, keşke yolla sıcaktı.
Şimdi galiba Ege'de. Burada Ege var. Burada Ömer var. Burada
Ege.
Gençler, hava karardı. Topunuzu alıyorum.
Biz oynuyorduk.
Masaya koyun.
Evet arkadaşlar, şu an galiba Ege'de.
Resim nerede oğlum bu masa tenisi?
Evet, Ege'deymiş.
Oğlum çok masa tenisi oynamak
Buraya.
Yaman'da.
Yo, bende.
istiyorsanız söyleyin. Babanızı bir tane tahta olsun, yapalım masa tenisi.
Bende. Kanka bende.
Hatta şunun üstüne belirle
Bende.
Böyle sekti sonra böyle oldu.
montalarız.
Arkadaşlar, Ege'den sonra
Memo.
Ben tutayım ben.
bende.
Ben tutayım.
Dur, Ege'den sonra ben.
Şunun üstüne. Büyük tahta, anladın mı? Tek parça.
Sare var.
Ortasına da bir file yaparız.
<laughs>
Yaman gelsin. Yaman gel.
Ne?
Bende.
Rüzgar rüzgar.
Kanka bendeydi.
Sare gel. Hadi ben.
Rüzgar.
Bendeydi.
Kim tutar?
Biri tutabilir mi?
Ben tutayım ben.
Ha, sal.
Sonra ben de.
Dikkatli.
Şöyle kapayım. Şöyle tutuyor. Bak öyle değil ya, yanlış anlatma. Bak şöyle. Şu şekilde.
Ben bunu kuzenimle oynamıştım.
Hadi.
Tamam mı? Bir defa sektim sonra.
Ama öyle top
Anne oynuyoruz. Sare. Bu ne?
Şöyle sektiriyorlar çocuk, bak böyle. Rüzgar.
Havada vurdu.
Evet.
Havada karşılanmaz da top.
Değiş değiş değiş. Bak böyle sektiğinde.
Tamam Ömer.
Oğlum gerçek bir masanız olsa ben bile oynardım.
Dur dikkatini dağıt.
Çok severim.
Erdem konuştu bana.
Yapalım, bu masalar bizim olsun.
6 tane masamız vardı bizim.
Ya şimdi
Yok mu?
Masa tenisi.
bir tane büyük alırsa biz oynarız
Şimdi yok mu?
Oğlum şu anda nerede?
yani.
Ben o işi gücü bıraktım.
Alırız. Alsaydınız oynardık tabii. Hadi hadi.
Oğlum çok biliyorsan babana söyle, şuna bir tane tahta keselim üstüne yapalım.
5, 1, yok, 2, 1, 4.
Bu kadar basit.
Havada.
Emmim cephaneye yüklemiş gidiyorsun.
Ben de Erdem.
Tamam.
Hayır. Sayı.
Muharrem abi sakallar çıkmış.
Aslında sayı değil mi Erdem? Aslında sayı.
Ömer Ömer.
Ne yaptın, yaptın mı?
Ege çekil biraz. Heh, şöyle.
Bana oynayacak söylesin bana.
Ege'den sonra benim ha.
Ha evet.
Yaman seni çağırıyorlar, koş.
Ne? Hayır gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Değmedi. Hayır istemiyorum.
Değil ama o.
Değmedi.
Hadi.
Neyse tamam değil mi?
Sekmedi ki.
Şimdi kimde?
Ömer'den sonra bende.
Anneannem sonra ben gelmeyeceğim ya.
Tamam. Kimde abi? Oğlum çok şey yapıyorsunuz ha.
Ege'de.
Ömer biraz kaçır kanka. Aa! Erdem sen kaçırdın yani, birisi senin yerine geçmek zorunda değil mi?
Erdem senin yerine hiç kimse geçmeyecek.
Dur lan dur. Tutayım ha. Hayır oğlum ya. Sen saçma sapan şey yapıyorsun vallahi billahi.
Erdem. Tamam o zaman. Niye?
Böyle büyütüyorsun.
Mesela ben Rüzgar'la yapmak istiyorum. O maçta mı olur?
Ama öyle pat diye sert vurmak yok ya.
Var bu arada.
Durun.
Ben de Ömer'le yapmak istiyorum.
Evet ben gerçek maçta
Oğlum kimde?
Ben maça girdim. Maça girdim. Maça girdim.
ben
Maça girdim.
Maça girdim.
benim maçtaki gibi oynamamı istiyorsanız tamam.
Hayır.
Allah Allah.
Oğlum
Yaman. Aslında tam tersi olması lazım abi. Bilgisi olan yapsın.
Arkadaşlar birazdan geliyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Top kırıldı. O yüzden diğer ikinci top da vardı. Onu da kaybetmişler.
Hep annelerimize söyleyelim.
Vay vay vay.
Halı sahaya gidelim.
Ama bir şey olmaz ya. Yeni top, o topu bulurlar.
Hayır sen gel.
Abone olmayı unutmayın. Yorum da ve bu video acayip abone ve like bekliyorum.
Hastanelik olur.
Ve o zaman görüşürüz.
Ömer hadi gel.
Koşun!